Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün altıncı ünitemiz olan veri analizi ve cisimlerin farklı yönden bakımları gibisinden ünitemize geçiyoruz. altıncı ünitemiz. altıncı ünitemizin çizgi grafiği, sütun grafiği ve daire grafiği olmak üzere ilk başta üç tane kısmını inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi çizgi grafiği, verilerin yatay ve dikey eksenlerde değerlerini işaretlenerek bulunan noktaların çizgilerle birleştirilmesi sonucunda elde edilen grafiğe çizgi grafiği denilir. Çizgi grafiği daha çok bir verinin zaman içindeki değişimi için kullanılır. Mesela ben burada vermiş üretimin aylara göre dağılımı. Üst kısım bu, alt kısım aylar. Ben de şöyle bir hemen grafik çizebilirim. Bunlarla ilgili belki önümüze soru da gelebilir ama çizdim. Şuraya günlere göre soru çö-, soru çözüm, soru sayısı diyeyim. Çözdüğü soru sayısı. Şuraya da günler, bir haftalık ayar, ayarlayabiliriz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar olmak üzere yedi günümü yazarım. Ortalamasında kendime göre beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz diye veya ellişer ellişer elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli diye ayarlamalarımı yapabilirim aslında. Ben şurası sıfır, elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli olarak en yüksek bunu baz aldım. Pazartesi günü ben bu arkadaşa yüz elli soru çözdüğünü söyledim. Salı günü elli soru çözmüş. Çarşamba günü iki yüz elli soru çizmiş. Noktalarla birleştiriyorum, dikkat edin. Perşembe günü yüz soru çözdürdük. Cuma günü iki yüz soru çözdürdük. Cumartesi günü şöyle yine elli soru çözsün. Pazar günü de yine elli soru çözsün. Arkadaşlar ilk baştaki günden başlayarak şöyle birleştiriyorum noktalarımı sırasıyla. Hemen buradayken buraya geçmiyorum. Sırasıyla birleştiriyorum. Birleştirdim, birleştirdim, birleştirdim ve birleştirdim. Burada günübirlik çözdüğü soruların grafiğini çizgi grafiğiyle göstermiş oldum. Tabloda da mesela grafik üretiminin aylara göre dağılımı. Üretimi ton olarak verilmiş dikkat ettiyseniz. Yani buradaki on beş kilogram, on beş gram gibisinden değil, on beş ton, yirmi ton, yüz ton, kırk beş ton, kırk ton gibisinden. Ocak ayında on beş ton, Şubat ayında yirmi beş ton, Mart ayında yirmi beş ton, yirmi, Nisan ayında kırk ton, Mayıs ayında yine yirmi beş ton olarak toplam Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs'ın toplamını sorsa on beş, yirmi beş, kırk, kırk, yirmi beş, altmış beş, altmış beş, kırk daha yüz beş, yüz beş, yirmi beş daha yüz otuz ton üretim yapılmıştır veya dağ-, dağıtım, dağılım yapılmıştır gibisinden hemen yapabilirdik. Hemen Altta da varmış zaten aynısından. Yukarıdaki tabloda Fatih öğretmenin bir hafta boyunca hazırladığı soru sayıları verilmiştir. Tabloya uygun çizgi grafiğini çiziniz arkadaşlar. Yukarıda çizdiğimizde farz, e, farz edelim bunu arkadaşlar. Dikkat edelim ama beşlik var. Yani beşer beşer artma durumu var. Onar onar artma durumu var. O zaman benim çizmem gereken, hatta şöyle göstereyim. Grafiği de biraz düzgün çizseydim. Şöyle bir düzgün çizgi çekeyim. Ne? Pazartesi, pazartesiden biraz geniş yaparsak arkadaşlar karışma ihtimali de düşük olur. Cuma, cumartesi ve pazar. Ne yapacağız? Sıfırdan başlayacağız. sıfır, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. En yüksek kim var? otuz beş var. otuz beş. Pazartesi günü yirmi. Hemen noktasını getirdim burası. Salı günü on beş. Hemen noktayı getirdim şura. Çarşamba günü otuz beş en üst seviye. Perşembe günü de otuz beş en üst seviye. Cuma günü on. Şurada. Cumartesi günü yirmi. Şura. Pazartesi de, pazar günü de otuz tane çözmüş. Şurası arkadaşlar. Bu noktaları gidip birleştirmem gerekiyor ve birleştiriyorum. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar olacak şekilde bu şekilde birleştirme yapıyorum arkadaşlar. Bunun gibi çizgi grafiği. Biz tabii ki çizgi grafiğini oluştururken de arkadaşlar dikkat edelim. Bura ney? Bura ney? Ney bu? Günlere göre soru dağılımı. Günlere göre çözülen soru sayısı da çözülen soru sayısı da yazabilirim. Şuraya da günler adını yazacağım. Tabii ki bu tablonun da adını ya doğru düzgün yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Hemen alttaki soruya geldim. Grafik A ve B illerine ait aylara ait aylara göre sıcaklık değişimini vermiş. Tamam. Şu yeşil renkli olan A, kırmızı renkli olan B. Yandaki çizgi grafiği ve A B'ye A B illerine ait aylara göre sıcaklık değişimi gösterilmektedir. Buna göre grafik ile ilgili boşlukları doldurunuz. A. B şehrinde en sıcak ay. B kim? Kırmızı. En yükseğe bakıyorum. En yüksek kim bura? otuz iki derece. Yazdım. Peki. A şehrinde en sıcak ay A yeşildi. Bura. Burada var mı? Burada da var. Kesiştiği nokta var. Dikkat edin arkadaşlar. Burada var. Burada yani en yüksek ay Nisan'la Mayıs ayı arkadaşlar.
Nisan, Mayıs. iki ay en yüksek olan sıcaklık. Peki A şehrinde Nisan ayı ile nokta nokta ayı sıcaklık ortalamaları eşittir. Hangi ay arkadaşlar? Nisan ayı A'nın, B'nin de Mayıs ayı. O, o zaman burada burayı da dahil etmesi gerekiyor ama yazmamış. Orayı çizgiyi yanlış çekmiş arkadaşlar. Ona göre orada bir hata var ama neyse kabul edelim. Burada biz iki tane kabul ettik. Velhasıl kelam diyelim. Mayıs olarak da yazabiliriz. Hemen diğer sayfamıza geçiyorum. Çizgi grafiğini bitirdik. Gelelim daire grafiğine. Bir bütünün nasıl dağıtıldığını gösteren daire şeklindeki grafiklere daire grafiği denir. Dairemiz zaten bir önceki videolardan da aşikar olacağını şekilde daire üç yüz altmış derecelik dilime sahip. Daire olduğu kabul edilir. Veriler üç yüz altmış derecelik merkez açılara paylaştırarak grafik oluşturulur. Mesela bir bahçeye ekilen A, B, C, D, E bitkilerinin dağılımı verilmiştir. Buna göre hemen soru çözelim. yirmi dört kişinin bulunduğu bir apartmanda hangi televizyon kanalı daha fazla izledikleri sorulmuş ve yukarıdaki tablo elde edilmiştir. Buna göre bu tablonun daire grafiğini oluşturunuz. Şimdi toplam kaç kişi var? yirmi dört kişi var. Bu yirmi dörtten başka kimse olmayacağına göre yirmi dört kişi üç yüz altmış derecelik daire dilimini temsil etmez mi? Edecek muhakkak ki. Peki o zaman kişi sayısına gelelim. Şuradaki en basitini de yapabiliriz şuradan. Diğerlerini de bir işlemlerle çıkarabiliriz. İki katı olduğunu görerek mesela. C'yi yapalım. iki kişiye x derece düşer. Doğru orantı mesela. İçler dışlar yapacağız ama içler dışlar yapmadan önce şu iki ile yirmi dört sadeleşir. on iki burada bir kalır. on iki x eşittir üç yüz altmış ise her tarafı on ikiye bölersek kaç var? otuz derece. Yani iki kişiye otuz derece düşmüş. C eşittir. Şuraya C eşittir otuz derece yazabiliriz. Peki dikkat et. Bura buranın iki katıysa o zaman ben bunu otuz derece ise buraya altmış derece diyebilirim direkt kafadan. Ama siz demeyin, işlem yapın. Görün yani nasıl yapıldığını. Yine aynı şekilde yirmi dört kişiyi üç yüz altmış dereceye düşüyorsa dört kişi Y derece diyelim. altı kere var, bir kere var. altı ile de üç yüz altmış sadeleştirirse altmıştan Y eşittir altmış derece. Yani bu da eşittir kim? B. Bunu da ben ekstradan bu şekilde de yapabilirim. Hemen onu oraya yaptık. Şuraya da D'yi yapalım. yirmi dört kişi üç yüz altmış dereceye tekamül ediyorsa beş kişi Ne o? D. Bu Z diyelim. Buna tekamül ettireceğiz. İçler dışlar yapacağız. Sadeleştirmem yok ama şurada var, dikkat ederseniz. Oraya da sonra geleceğim. yirmi dört T, yirmi dört Z eşittir beş çarpı üç yüz altmış. Bu mu? yirmi dördü direkt göremiyorsak mesela her tarafı on ikiye böl. on ikiye bölersem iki. on ikiye bölersem kaç kere var? üç kere vardan otuz. Peki her tarafı ikiye böldüm yine on beş. Burada bir kaldı. Z eşittir beş çarpı on beş ne yapacak? beş kere bir beş. iki de elde yetmiş beş derece yapacak. Şimdi Z'yi de buldum. Yani D'yi daha doğrusu. Bunu da buldum. Bulduklarımın derecelerini toplayarak geriye kalan son haneyi üç yüz altmıştan çıkararak bulabilirim. Yani ne, ne buldum? altmış, otuz daha doksan, doksan, yetmiş daha yüz altmış, yüz altmış beş derece. üç yüz altmıştan da onu çıkararak geri kalanını bulabilirim. Ama gelin hemen onu yapalım. yirmi dört kişi. Ha şimdi arkadaşlar bulduk ya, illa yirmi dört kişi yine üç yüz altmış dereceden yapmaya gerek yok. En bariz, en basitinden yapabiliriz. iki kişiye kaç düştü? otuz. Mesela şuradan onu yapalım. Onu da gör. iki kişiye otuz derece düşüyorsa on üç kişiye, buna da T diyelim. İçler dışlar yapacağız ama iki ile otuzu sadeleştiririz. on beş, on üç çarpı on beş yapacağız. on üç çarpı on beş. Bu da ne yapar? on üç, on ile on beş çarparsak yüz elli, üç ile on beş çarparsak kırk beş, bu da eşittir yüz doksan beş yapar. yüz doksan beş derecedir. Bu da kim? A tabii ki. Daire grafiğini hemen gelip oluşturursak burayı merkez kabul ederiz. Şimdi en basiti şuradan şuraya kadar otuz derece dedim. Sonra kim var? altmış. Bunun bir tık daha büyüğü şöyle. Şuraya kadarını altmış dedim. Sonra kim var? yetmiş beş. Şu kadarına yetmiş beş dedim. Ha bunlar görseldir hocam, niye yüz doksan beş bu kadar küçük olabilir mi demeyin. Yani kabataslak çizdiğim için. Harflendirebiliriz. Burası otuz derece kim? C bölgesi. altmış derece kim? B bölgesi. Bu yetmiş beş derece D bölgesi, yüz doksan beş de A bölgesi diye derecelendirip, isimlendirip yazabiliriz arkadaşlar. Hemen bu videoyu izlerken de bu şekilde ben işlemlerimi yaptıktan sonra videoyu az bir, bir iki dakika geriye sararak arkadaşlar sizler de tek tek bu işlemlerinizi yaparsanız biraz da eliniz alışır. Haberiniz olsun. Bir uçaktaki yolcuların konuştukları dile göre yandaki daire grafiği çizilmiştir. Bu uçakta yetmiş iki yolcu olduğuna göre uçakta Türkçe, Almanca, İngilizce ve diğer dilleri konuşan kaçar yolcu vardır? Şimdi yetmiş iki tane toplam yolcu var. yetmiş iki kişi üç yüz altmış derece değil mi? Evet. Gelelim. Şimdi bu yol Türkçe ve Almanca dillerini konuşan kaçar yolcu vardır? Yani Türkçe kaç kişi, Almanca kaç kişi, İngilizce kaç kişi diye bulmam gerekiyor. Bütün hepsinin derecesi verilmiş mi? Verilmiş. Ben İngilizceden başlayayım. doksan derece verilmiş değil mi? O zaman doksan dereceye şimdi kaç kişi düşer? E burası buranın dört katı. dörde bir. Hemen yetmiş iki ile dördü sadeleştireceğim. Kaç kere var arkadaşlar? X eşittir dört kere bir dört, otuz iki, on sekiz kişi. Ney bu? İngilizceyi konuşan. on sekiz kişi varmış. Tamam, gelelim. Hemen yetmiş iki kişiden yine. yetmiş iki kişi e, üç yüz altmış dereceyi konuşuyorsa yüz yirmi dereceye gelelim. yüz yirmi derecede Türkçeyi konuşan. Buna da Y kişi diyelim. İçler dışlar yapacağız ama şuradan şuraya fark edersen üç katı üçe bir. üç çarpı yetmiş iki yapacağız. Y eşittir üç kere iki altı, üç kere yedi yirmi bir, iki yüz on altı. Ters mi yazdım acaba? yetmiş iki kişi. Tamam, yetmiş iki kişi üç yüz altmış dereceye düşüyorsa yüz yirmi dereceye kaç kişi düşer? Ha, ters yazdık. Buraya bir kalacak. Buraya üç kalacak. yetmiş ikiyi de üç ile sadeleştireceğiz. Kafa gitti. yetmiş iki bölü üç, iki kere üç altı, on iki, iki kere üç kere dört on ikiden yirmi dört kişi arkadaşlar Türkçe konuşuyormuş. yirmi dört kişi de Türkçe konuşuyor. Türkçeyi de İngilizceyi de bitirdik. Türkçeyi de bitirdik. Şimdi gelelim Almanca'ya. yetmiş iki kişi üç yüz altmış beş üç yüz altmış derece ise seksen beş dereceye Z kişi düşer diyelim. Hemen içler dışlar. yetmiş iki çarpı seksen beş eşittir üç yüz altmış çarpı Z. Arkadaşlar sadeleştirmelerini yapabilirsiniz. Mesela dokuz kere sekiz yetmiş iki olduğu için her tarafı dokuza bölersem sekiz. dokuza bölersem burayı da ne yapar arkadaşlar? kırk kalır. sekizde de kırk. beş katı değil mi? Evet. O zaman seksen beş eşittir beş Z. Her tarafı da beşe bölersek bir kere beş beş, otuz beş, on yedi. Z de on yedi kişi. Bu da kim? Almanca. En son olarak da şuraya gelelim. Ya da onu yapmadan da bulabiliriz arkadaşlar. Diğeri bu sefer de bunu yapmadan bulalım. <clears throat> on sekiz kişi İngilizce. yirmi dört kişi Türkçe.
ve on yedi kişi de Almanca konuşuyorsa topla sekiz, dört, on iki, yedi daha on dokuz, bir elde. bir, iki daha üç, bir daha dört, bir de elde beş, elli dokuz kişi kaldı. Oldu. yetmiş ikiden de elli dokuzu çıkartırsak on ikiden dokuz çıktı üç. Burada alttan beş çıktı bir. on üç kişi de ne konuşuyor? Diğer dilleri konuşuyor arkadaşlar. Diğer dilleri diye hesaplamalarını tek tek yapabiliriz arkadaşlar. Bir sonraki sayfama geçiyorum. Yandaki daire grafiğinde bir baloncunun sattığı balonların renklerine göre oluşturulmuştur. Buna göre sarı balonların ve kırmızı balonların tüm balonlarının yüzde kaç olduğunu bulunuz arkadaşlar. Sarı balonların ve kırmızı balonların, sarıyla kırmızının tamamının tüm balonların yüzde kaç olduğunu bulunuz arkadaşlar demiş. Şimdi <clears throat> benim şuraya baktığım zaman üç yüz altmış derecelik dilimde kaç tane e, sarı ve kırmızı var? Şura yüz kırk dört ve yüz sekiz. Bu değil mi? E topla yüz kırk dört derece ile yüz sekiz dereceyi topla. sekiz dört daha on iki bir elde dört sıfır daha sıfır dört bir de elde beş iki yüz elli iki derece yaptı. Değil mi? E iki yüz elli iki derece. Tüm balonlar kaç? üç yüz altmış. E, o zaman biz iki yüz elli iki bölü üç yüz altmış. Yani sarı ve kırmızı balonlarının toplamı iki yüz elli iki derece yaptı. Tüm balonlar üç yüz altmış derece olduğu için üç yüz altmışta iki yüz elli iki deriz ama yüzde kaç olduğunu sorduğu için arkadaşlar biz bunu yüzde kıvamına getirmemiz gerekiyor. Sadeleştirme yapmamız gerekiyor. Sadeleştirelim bir. iki yüz elli iki ikiye böldüm. Her tarafı ikiye böleceğim. Bir kere var. iki kere iki dört, on iki, yüz yirmi altı bölü ikiye bölersem yüz seksen. yüz yirmi altıya yüz seksen yaptı. Her taraf yine ikiye bölünüyor. ikiye böldüm. ikiye bölersem altmış üç bölü ikiye böldüm doksan. Bu oldu. Peki düzenliyorum hala. Kaça bölünür? altı üç daha dokuz. Her tarafı üçe böl. dokuza da bölebilirdik hatta. dokuza bölelim. on bulalım çünkü burayı. dokuza böldük. dokuz kere beş kırk beş, elli dört, yedi kere var. dokuz kere yedi altmış üç. Aynen. Burada da on. yedi bölü on. Şimdi on ile genişlet. Çarpı on. Çarpı on. Ne yapar? yetmiş bölü yüz yapar. Yani bu şekle getirip niye yüzde yetmiş demeyi bilmek için yüzdeler kısmını işlemiştik arkadaşlar. Bu e, denklemi bu şekle, bu hale getirip yüzdeliğini daha çabuk yapabilmek için de. Yani bunu şöyle de yapabilirdik aslında. Daha demin arkada yaptığımız işlemler gibi. Bu ben burada uzun uzun yaptığım için işlem uzadı ama sen bunu kısa yoldan şöyle de yapabilirdin. üç yüz altmış derece iki yüz elli ikiye tekamül ediyorsa yüz derece X de İçler dışlar yap. Buradan hemen yüzde kaç olduğunu bulacaksın arkadaşlar. O da yetmiş çıkacak. Bu kadar diyelim. Hemen bir sonraki soruya geçtim. <clears throat> Bir sınıftaki öğrencilerin yüzde sekseni matematik dersinden başarılı olmuş. Buna göre bu sınıftaki öğrencilerin matematik dersinden başarılı ve başarısız olanlarının daire grafiğiyle gösterimini yapınız. Matematik dersinden başarılı ve başarısız olanlarının daire grafiğini. Arkadaş daire grafiği şu değil mi? Bu. yüzde seksen diyor. Şimdi yüzde sekseni buysa üç yüz altmışta ne kadardır diyelim başarılı olanların. E içler dışlar yapacağız. Şu sıfırla şu sıfır gitti. Şu sıfırla da şu sıfır gitti. otuz altı ile sekizi çarpacağım demek. X eşittir otuz altı çarpı sekiz. sekiz kere altı kırk sekiz, dört elde sekiz kere üç yirmi dört, dört elde iki yüz seksen sekiz dereceye tekamül ediyor başarılı olanlar. E başarısız olanlarda ne? üç yüz altmıştan iki yüz seksen sekizi çıkar. ondan sekiz çıktı iki. Burada beş kaldı. on beşten sekiz çıktı yedi. yetmiş iki derecede buraya kaldı. Başarısız olan, başarılı olan. E o zaman şöyle bir şey olacak. Şu kadar kısmı yetmiş iki derece. Şu kadar kısmın tamamı ise şöyle yapayım. iki yüz seksen sekiz derece. Şöyle bu taraf başarılı, bu taraf başarısız diye şöyle yazabiliriz arkadaşlar. Bu kadar. Hemen son sorumuza geçelim. Yandaki daire grafiği bir mağazada satılan A B C D marka televizyonlarının sayısına göre çizilmiştir. Bu mağazada doksan altı tane C markası. Bak bu sefer tamamını vermedi, C'yi verdi arkadaşlar. Tamamını da buradan bulabiliriz aslında. Satıldığına göre kaç tane B marka televizyon satılmıştır? Sadece sorunun bir kısmını istediği için arkadaşlar bir kısmını yapacağım ama diğerini de göstereceğim. Şimdi doksan altı tane C varsa doksan altı, buradaki şu açılara bir bakar mısınız? yüz, yüz yirmi, altmış toplam yüz derece, altmış derece, yüz yirmi derece, iki yüz seksen derece yapar. üç yüz altmıştan da iki yüz sekseni çıkarırsak sıfır, on altıdan sekiz çıktı sekiz. Burası o zaman C markaya seksen derece kaldı. Yani doksan altı tane C ürünün yüzdesi derecesi seksen derece. Peki B'ye geldim. B kaç derece? yüz derece. yüz derecelik B'de kaç tane vardır? E, içler dışlar yapacağız. Buradan hemen sıfırlar sıfırı götürdü. Burası kaç kere var? bir kere sekiz. sekiz.
on altı, on iki katı. Buraya on iki bir düşer. İçler dışlar yaparsak x eşittir yüz yirmi yapar çarparsak. B marka ürününden yüz yirmi tane varmış. E ben bunu aynı işlemleri yaparak altmış dereceye koyarak yüz yirmi dereceye koyarak da ben o zaman gider A marka ürününün kaç tane olduğunu, D marka ürününün kaç tane olduğunu ya da sadece bunu kullanarak toplamını da bulabilirim arkadaşlar. Burada sadece kısaca bir tanesini sordu ve bir tane işlem yapıp bitirdim. Ona göre onun için hepsini de sorabilirdi. Mesela doksan altıyı tane seksen derece ise üç yüz altmış derece, yani tüm ürün ne kadar diye sorsa Y tane der. Bu doğru orantı işlemini yapıp bulmanı, bulmanızı da sizden istiyorum. Hatta mümkünse C'yi vermiş. B'yi bulduk. D'yi sen bul. A'yı sen bul. Ve tüm ürünü de sen bul arkadaşım. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda ortanca, tepe değer, medyan gibi e, kısımları inceleyeceğiz arkadaşlar. Onları anlatacağız. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.